Herkese günaydınlar. Günaydın Metin Bey, nasılsınız?
Günaydın. Sağ ol İrfan, sen de iyisin.
Çok teşekkür ederim. Gündem yoğun, isterseniz başlayayım hemen.
Başlayalım hemen.
Şimdi Cuma akşamı hem Moody's'in hem de Fitch'in kararları vardı. Moody's Türkiye'nin kredi notunu B1'den BA3'e yükseltti ve görünümde pozitiften durağına çekti. Bu aslında bir süredir beklenen bir karardı. Çünkü Moody's hem Fitch'in hem S&P'nin gerisinde kalmıştı aslında kredi notu açısından.
Hı hı.
Ama yine de hani borsada olumlu bir etkisi olmasını bekleyebiliriz gibi düşünüyorum. Fitch'in de kararı vardı. Fitch sabit tuttu. Zaten aynı seviyede kalmış bulundular. Devam ediyorum. TCMB'nin ekonomistlerinin medyan öngörüsü üzerinde 300 baz puan faiz indirimine gitmesinin ardından Morgan Stanley ekonomistleri yıl sonu faiz beklentisini %36'da tuttu.
Hı hı.
Kıyas olarak şeye bakmıştım ben, Goldman Sachs'ın beklentisini o %33 olarak açıklamıştı. Aslına bakarsanız hani PPK toplantılarında sınırlı olduğunu düşünürsek hani daha şey diyeyim, agresif bir beklenti mi diyeyim, hangisi doğrudur bilmiyorum.
Evet, faiz, agresif diyebiliriz yani.
Hı hı.
Yani yeri var pozitif 29'a düşecekse şayet enflasyon 33 de olsa hala pozitif faiz, net faiz, reel faiz vermeye devam ediyor anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı. Goldman Sachs'ın bu arada oradaki beklentisi 29'un altındaydı enflasyonda. Hani 33 olma senaryosunda biz de hep beraber görüyor olacağız.
Hı hı.
ABD Başkanı Donald Trump Avrupa Birliği ile ticaret anlaşması görüşmelerini tamamladıklarını ve AB ürünlerine %15 tarife uygulayacaklarını açıkladı ki zaten %15 şu an Trump'ın minimum gümrükleri hani sınırı gibi görünüyor.
Hı hı.
Ekonomik takvim bugün görece boş. Beklediğimiz bir şey yok. Zaten pazartesi günleri haftanın diğer günlerine kıyasla daha rahat oluyor. KAP haberlerine geçiyorum. Garanti Bankası takipteki krediler portföyünde NPL'den iki ayrı portföy halinde toplam 302 milyon TL bedelli gelecek varlık yönetimine bir satış gerçekleştirdi. Bunun dışında Gülermak yeni bir sözleşmesi imzaladı TC Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü ile ve ihale bedeli hani önemli olan sayı değil de son 12 aylık cirosunun %5.4'üne tekabül ediyor. Olumlu yorumlamakta fayda var. Yine hani görece öne çıkan şeyi söyleyebilirim. Koza Anadolu ile İpek Doğal Enerji'nin birleşme sürecini aynen ertelenmiş olmasını söyleyebiliriz.
Ertelenmiş olması.
Belki bunun bir etkisi olabilir.
Belki yani yatırımcılarını üzebilir belki ertelenmiş olması ama hani toptan gündemden kaldırılmış değil.
Hı hı.
Ama tabii ilk başta tepki piyasanın satış baskısı kurmak olabilir.
Hı hı. Zaten vadeli de bir negatif görüyorum şu an. Eksi 4,5 kadar Kozalı.
Evet, olabilir.
Cuma akşamı şimdi bilanço dönemine başlamıştık Türkiye Sigorta'yla. İlk sanayi hani majör BIST 100'den takip ettiklerimiz arasında Arçelik geldi. Cirosunda %12 kadar bir düşüş var. Faaliyet karında %87'lik bir düşüş var ki hani böyle düşmemek lazım da hani düşük gelmiş özetle.
Hı hı.
Net bir beklentilerin de biraz daha altında bir zarar durumumuz var. Arçelik'te de hani hem parite durumundan hem de belki Avrupa'daki PMI'lerin toparlanmasından yılın ikinci yarısının ilk yarısından daha olumlu geçeceği varsayılabilir gibi düşünüyorum. Onun dışında geri alımlarımız var. BIST 100'e bakmak ister misiniz teknik olarak?
Teknik olarak kritik bir yerde. Geçen hafta Perşembe günüydü galiba. Bu düşen trendi, orta vadede düşen trendini test etti. Orası aşağı yukarı 10.750'ler civarındaydı. Üstünü gördü ama kapanış bazında altında kapanış yaptı. En yüksek gördüğümüz seviyede 10.780 olmuş. Şimdi bunu bugün muhtemelen bu Moody's kararıyla birlikte, Türkiye'nin notunun artırmasıyla birlikte ve artı Avrupa Birliği Amerika Ticaret Anlaşması'nın bizim açımızdan da olumlu karşılanabilecek bir sonuçla %15'e bağlanmış olması, her ne kadar Avrupa Birliği'ne yükümlülük getiriyor. Orada 600 milyar dolarlık yatırım yapılacak, 600 milyar dolarlık sıvılaştırılmış doğalgaz alacaklar zannedersem. Çünkü Amerika o LNG'sine müşteri arıyordu. Dolayısıyla pazarlık şeysinde kendi ticaretlerine, kendi üretimlerine engel olmayacak böyle bir takım taahhütlerde de bulunmuşlar. Bizim Avrupa'ya ara ürün göndermemizden dolayı, Avrupa'nın üretiminin aksamayacak olmasından dolayı bizim üreticilerimiz, bizim sanayimiz açısından da güzel bir haber gibi duruyor. Dolayısıyla bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman bugün açılışımız iyi olacak. Vadeli piyasadaki açılışta 0.25'lik bir yükselişe işaret ediyor. Şimdi burada bakacağımız seviye 10.730 diyelim, 10.725 diyelim. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlar bizi tekrardan daha önce görmüş olduğumuz bu 11.250'deki eski direncine taşıyabilir. Ara direnç olarak da 10.900 var. Ama şayet bu olmayacak olursa, hani bugün 10.700'ün altındaki kapanışlara devam edecek olursak şayet, ben ilginin alakanın daha çok BIST 100 dışı hisse senetlerine kaymasını bekliyorum. Çünkü burada lokomotiflik yapmış olan şirketler bankacılık sektörü hisseleri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, bir de Aselsan gibi savunma sanayi şirketleri. Bunlar lokomotiflik yapmıştı. Buna biraz da Tüpraş'ı da ekleyebiliriz. Yani endeksi yukarı doğru götürmede. Bunların zorlandığını gördüğü zaman piyasanın ilgisinin BIST 100 dışına kaymasını ama piyasaya ilginin alakanın devam etmesini beklemek lazım.
Bir de tabii bu arada hani bilanço dönemindeyiz. Bu haftada da bilançolar gelmeye başlıyor, yoğunlaşıyor. Dolayısıyla o bilançolardan da bir fırsatlar çıkar mı? Onları da takip etmeye çalışacak, konuşmaya çalışacak piyasa diye genel bir özet yapmış olalım. Yani kritik yerlerdeyiz. Hani buradan yani endeks hisselerine kar satışı gelecek olursak hani bize 10.400 liraya kadar bile geri çekebilir. Onu da düşünmekte fayda var.
Hı hı.
Bizim sonra şirket haberlerinden var mı önemli şeyler?
Aa, yok zaten kap haberlerine bir geçmeye çalıştım. İsterseniz bizim önerilerimizi.
Gözükmüyor. Tamam, önemli. Bizim tavsiyelerimize, teknik önerilerimize geçelim. Ne vardı?
Hı hı. Astor.
Astor. Evet, Astor'da daha önce çizilmiş olan şu grafik bize yardımcı olur. Burada düşen kanal halen daha orta vadede devam ediyor. Onun sebebi de şu 70'lerden başlayıp 130'lara kadar devam eden yükseliş trendinin düzeltmesi içerisindeyiz. Hani burada artık 106.90'lar, 107'lere kadar gidecek olan hareket tamamıyla tepki olarak düşünmek lazım. Kısa vadede bir yükseliş trendi var ama dediğim gibi burada 107'yi kırmayacak olursa bu band düşüş bandı devam eder. 107'yi kıracak olursa şayet de bence 124'lere kadar bu hareketin devam etmesi beklenebilir. Şimdilik halen daha orta vadede olarak düşüş trendinde. Ama bizim de burada zaten bahsettiğimiz 105.90, bizim kastettiğimiz yerde zaten bu tepkinin 105.90'lara belki 107'lere kadar gidebilecek olması. Zarar kes seviyesi olarak da 101 TL mutlaka çalıştırılmalı. 101 TL'nin altında burada pozisyonlar azaltılmalı ya da kapatılmalı diye özetlemiş olalım.
Hı hı.
Grafiği de önceki grafiği de kullanmış olduk.
İş yatırım, iş menkul değerler.
İş menkul değerler, aracı kurumlar arasında da bana göre ucuz kalmış bir hisse. Çünkü diğerlerinde oldukça sert yükselişler gördük. Borsadaki diğer aracı kurumların işlem sıralarına baktığımız zaman da. Burada nedir? Bu kısa vadeli yükseliş trendi halen daha devam ediyor. Bankalardan sonra faiz düşüşünü akla getirecek sektörlerden başında da aracı kurumlar geliyor. 42,5'lar daha önce görmüş olduğu eski zirveler. Şayet 41 TL'yi aşağı doğru kırmayacak olursa 42,5'lar ve belki de daha yukarısı da görülebilir diye ekleme yapmış olalım.
Rigas var, Rönesans Gayrimenkul Yatırım.
Rönesans Gayrimenkul. Orada da bir haber akışıyla beraber bir Primlenme söz konusuydu. Geçen hafta da soru olarak da gelmişti bize. Dolayısıyla dik açılı olduğunu söyleyebileceğimiz bir yükseliş trendindeyiz hissede. Hani daha önceden konuştuğumuz Astor'dan farklı olarak orada bir tepkiye oynanıyordu. Ama iş menkul değerler ve Rönesans gayrimenkulde burada da sert yükseliş hareketinin devam edebileceği yönünde bir şey var. Burada da zarar kes seviyesi 140-90'larda yakın tutulmuş ki doğru bir karar. Yani 140-90'lar aşağı doğru geçilecek olursa hızlıca burada pozisyondan kaçmak lazım. Hedef olarak da 147,5'lar, 148'ler görülebilir gibi duruyor.
Hı hı. İsterseniz yatırımcı sorularımıza geçelim.
Geçelim.
Sabancı Holding'le başlamak ister misiniz?
Sabancı Holding. Sabancı Holding'de yükselen bir flama görüntüsü oluşmuş gibi duruyor teknik tarafta. Bunları da bir silelim. Şu yataydaki 94 buçuklar aşılabilirse hızlıca 97, 96-80'ler görülebilir. Orayı aşacak olursak da 101'lerdeki dirençler test edilebilir gibi duruyor. Yani Sabancı Holding'in grafiği fena değil, gayet iyi. Hani biraz böyle tabii Akbank korelasyonu var. Sanki Akbank'taki yükseliş trendi durursa onu daha ucuza almak için Sabancı Holding'e gelebilirler. Bir de tabii Enerjisa'nın, Enerjisa üretimin şeysi var. İhraç, halka arz beklentisi var. Bunları da takip etmek lazım.
Hı hı.
Sabancı kötü değil ama hani endeksten sanki kısa vadede biraz daha arkada kalmış.
Hitit bilgisayarı sorulmuş.
Hitit Bilgisayar'ın bilanço kar tahmin beklentilerine göre reel olarak bir kar artışı açıklaması bekleniyor. Temel açıdan da benim beğendiğim bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Havacılık sektöründe hizmet veriyor. Burada da yükseliş trendi içerisinde hisse hareket ediyor. Bunda bir bozulma şimdilik gözükmüyor. Böyle de bir kanal içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz. Bu kanalın üst bandı 46-40. Yani bir hareket başladığında, burada yükseliş hareketi başladığında dirençle karşılaşacağı seviye 46-40 olabilir. Geri çekilmelerde de 41-80 burada destek olarak çalışır. Aşağıya kırılacak olursa bence pozisyon azaltmakta fayda var. Hitit Bilgisayar'ın teknik görüntüsü kötü değil. Yani çünkü kısa vadeli ortalamaların bile üzerinde işlem görmeye devam ediyor.
Hı hı. Bir sonraki soruya geçmeden önce şey dillendirebilirim. Arase payı işleme genel kurul dosyalarının hani son yüklenme tarihinden geç yüklenmesi sebebiyle bir süre ara verilmiş. Otkar bakabiliriz isterseniz.
Bakalım.
Ya Otokar'da ilgili de savunma sanayi rüzgarından faydalanmış bir görüntüsü var. Kısa vadede bu şu düşüş trendini aşmayı, düşüş trendini kırmayı başarmış. Yani ne demek istiyorum? Şu seviyenin üzerine atmış. Yani 450'lerin üzerine atmış ve hisse kısa vadede rally hareketi yapıyor. Daha önce birinci çeyrek sonuçlarında şirketin operasyonel tarafı kuvvetli ama finansal sonuçları karlılık açısından negatifti. Bunun içinde biraz bir miktar enflasyon muhasebesinin etkisi var. Enflasyon muhasebesinin etkisi böyle çeyrek çeyrek azalarak devam edecek. Bu çeyrekle ilgili de şirketin küçük de olsa bir kar açıklayacağı beklentisi analistlerde var. Bu olursa şayet yalnız burada bir hareketin dik açılı olmasından kaynaklı bir kar realizasyonuyla kısa vadeli ortalamalarına doğru geri çekilme olabilir. 478'lere doğru. Asıl alım fırsatı şayet olursa, olur demiyorum, 445'ler 450'lere doğru geri çekilecek olursa bence burada bir alım fırsatı olabilir. Yani olan elinde o pozisyonu olanlar için hani bir miktar hani bilançosu geldiğinde kar realizasyonuna gidilebilir. Aşağıdan yerine koymak üzere yeni alım fırsatı için de yerleri söyledim. 478 ve 445 gibi seviyelere geri çekilecek olursa da buralar alım fırsatı olabilir. Çünkü şirketin hani savunma sanayi siparişleri sebebiyle özellikle yanlış hatırlamıyorsam son çeyrekte bu Romanya'ya yapacağı olan siparişlerin yoğunlaşacağını, teslimatlarının ve faturalarının yoğunlaşacağını biliyoruz. O döneme kadar sabırlı olacak olanlar için bir fırsat barındırıyor.
Hı hı. Gülermak bakmak ister misiniz?
Bakalım. Gülermak'la da ilgili bir bilanço şeysi, ihale haberi gelmişti. Sanıyorum ondan kaynaklı bugün herhalde yüksek açar. Evet, yani hisse bunu önceden fiyatlamaya çalışmış. Burada artık hani konuşacağımız şey ne olabilir? Çok kısa vadeli olduğu için bunun teknik analizi yapması da ayrıca zor ve hatalı sonuç verme ihtimali de yüksek gibi gözüküyor. Ama şu yani 146'nın üzerinde kalırsa burada hareketin devamını gelmesi beklenebilir gibi duruyor. Ama dediğim gibi hani yeterli verisi yok. Yeni bir halka arz haber etkisiyle bugün yüksek açıp tekrar kar satışlarına da karşı da dikkatli olmak lazım gelebilir. Elinde olanlar için hani yukarılardaki bir fiyatlardan satış mümkün gibi gözüküyor ama elinde olmayanlar için bence pozisyon açmak için hani bugün açılış çok doğru bir zaman olmayabilir.
Hı hı. SAS'a bakmak ister misiniz?
Bakalım.
Ya Sasa emtia hissesi sayılabileceği için emtialardaki, özellikle sanayi emtialarındaki toparlanmayı, ki bakır dışında çok ciddi bir toparlanma yok. Sadece taban yaptığına dair işte fiyatlarda böyle bir fikrimiz var. Artık bu fiyatların altına dönmez diye sanayi fiyatları, sanayi emtialarının fiyatlarının diye düşünüyoruz. Talep eksikliği vardı birinci çeyrekte. İkinci çeyrekle ilgili nasıl bir beklentisi var açıkçası bilmiyorum ama kısa vadeli görüntüsü zayıf. Yani bu 50 günlük ortalamanın üzerinde kalamamış. Cuma günü de sert satış yiyip şu kısa vadeli ortalamasının altına kaymış. Bundan sonra artık şu 3.17'nin üzerinde kalıyor mu kalmıyor mu, toparlayacak olursa üzerinde kalıp kalmayacağına bakarak karar vermek lazım. Ama hani hisse orta uzun vadede düşüş trendinde olduğunu da unutmamak lazım. Sadece burada bir kısa vadede böyle bir yeşil filiz bulur muyuz? Ona bakıyoruz. O da dediğim gibi şu 3.27'nin üzerine atmadığı sürece zor gibi gözüküyor.
Hı hı. ODAŞ sorulmuş YouTube tarafından.
ODAŞ'ta kısa vadeli bir yükseliş trendi var. Her ne kadar endeksin arkasında kalmış sayılabilir diye desek de hani onu da nereden anlıyoruz? Şöyle, evet, endeksin altında kalmış. Endeks ayak uydurmaya çalışmış ama çok da başarılı olamamış bir görüntü var. Temel tarafını çok iyi bilmiyorum. Ağırlıklı olarak kar ya da zarar Çante'den geliyor diye biliyorum. Buradaki kısa vadeli yükseliş trendinin destek noktası aşağı yukarı 5.25'te bulunuyor. 5.25 aşağı doğru kırılmazsa burada pozisyon sürdürülebilir. Ama dediğim gibi hani bilanço beklentilerinde bir şeyim yok. Bilgim yok ODAŞ'la ilgili.
Hı hı. Koç Holding bakalım isterseniz son olarak.
Koç Holding'i de sanıyorum bir ikinci çeyrek için bir kar beklentisi var. Faiz indirim döngüsüne girdiğimiz için özellikle de Koç Holding'in iştiraklerinin daha önceden bu arada çizmiş olduğumuz şöyle bir grafik vardı. Flamada üst band kırıldığında hareket çok sert gelmiş. Yani mesela şu 148 geçildikten sonra hisse çok hızlı bir şekilde 176'ya kadar gitmiş. Şimdi bunun bilançoyla beraber realizasyonunun gelme ihtimali var. O konuda çok dikkatli olsunlar. Hani yeni pozisyon açacaklar. Elinde olanlar için sorun değil de 169 seviyesinin altında bence burada stoplamak lazım. O da bilançonun açıklanmasıyla gerçekleşebilir. Ama kar beklentisi var ikinci çeyrekte. Analistler böyle bir tahminde bulunmuşlar. Yani kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor ama pozitif beklentileri olmasından dolayı eğer vadeleri de uzunsa yatırımcıların hemen satmak için acele etmesinler. Dediğim gibi hani Koç Holding için daha pozitif bir döneme giriyor olabiliriz. Tamamıyla hani faiz indirim döngüsüne giriliyor olmasının sebebiyle.
Hı hı. Ağzınıza sağlık Metin Bey. Teşekkür ederim.
Teşekkür, senin de ağzına sağlık.
Herkese bol kazançlı güzel bir hafta dileriz. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, bizi takip ettiğiniz için iyi haftalar.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.